Bu odamız lenf drenaj işleminin yapıldığı oda. Lenf drenaj işlemimiz bölgesel incelmede desteğini aldığımız bir işlem aslında. Lenf drenaj hem lenf kanallarımızın hızlanmasını ve metabolizmamızın daha hızlı çalışmasına yardımcı oluyor. Ödem probleminiz varsa, masaja ihtiyacınız varsa keza rahatlıkla tercih edebileceğiniz bir işlem. Aynı zamanda bölgesel incelmede uyguladığımız soğuk lipoliz işlemimizden sonra muhakkak tavsiye ettiğimiz işlemlerden de bir tanesi. Bunun nedeni de lenf kanallarımızı harekete geçirerek lipolizde dondurduğumuz yağların vücuttan daha hızlı bir şekilde atılmasına yardımcı oluyor.
Bu şey çok iyi geldi ama. Ondan sonra ödemlerimin büyük kısmı gitti.
Değil mi? Mükemmel bir işlem ya. Ben mesela bazen kişiler sadece bölgesel incelmede diyor ki yani sanki bir etkisi yok <laughs> diye düşünüyor ama aslında en etkili işlemlerden biri.
Evet, memnun kaldım. Yo.
Eğer sizin de ödem probleminiz, bölgesel incelme ile alakalı problemleriniz varsa ESSİ Ankara ailesi olarak ESSİ Çankaya Merkez Şubemize sizleri de bekliyoruz.